Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Nedir bu halim, artar melalim, söyle azalim, biganemiyem.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum pervanemiye.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Şaşırdım kaldım, bin bir renk aldım, doldum boşaldım peymanemiye.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Yaşlı gözlerim, tutmaz dizlerim, yolun gözlerim, mestanemiye.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Halim söylenir, gönüller denir, herkes eğlenir teranemiye.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Meczup sanırlar, Mecnun tanırlar, hep aldanırlar üryanemiye.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Aşkı can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanemiye.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.